Didn't even get to cross.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber G T A beşte challenge yapacağız. Ee, gördüğünüz gibi challenge yapacağız. İlk videom, ilk videom diyorum, ilk G T A beşim, ilk G T A beş videom. Hemen tünelden ters geçeceğim. Bunu ve Baturay'ın videosunda görmüştüm. Ee, reklam geldi lan altta. Öyle bir reklam hiç kimseye de gelmez. Ama bende geldi ama. Nasıl oluyor? Hadi geçelim. Hadi geçeceğiz. Hadi geçeceğiz. Ay ay ay. Bu geçmeyi sağlıyor mu? Hayır sağlamıyor. Zaten öldük. Bir tane daha yapalım. Bir dakika. Ee, arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu ne lan? Yukarıda çıktı. Önerilen YouTube'dan nedir para kazanıyor? Ne diyor lan o? O ne lan? Neyse reklam geldi lan. O ne biçim YouTube reklamı? Öyle bir şey olmaz. Hem de YouTube'un i harfi. YouTube'da olan i butonu var ya, yukarılarda olur. O buton. Ee, neyse artık idare edeceğiz, böyle bir şeylerle uğraşmayacağım tabii ki. Ee, arkadaşlar bu tam dördüncü videom. Birinde ablam girmişti, birinde ses çıkmadı, birinde yine ses gitti, birinde de anneannem girdi. Yok, bundan anneannem girmedi. Şimdi geçelim. Hadi inşallah olur. Hadi hadi Baturay yapamıştı bunu. Baturay uçak geçirmişti. Hadi of sürttük. Hadi oh vallahi na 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 na. Uf, bu neydi lan? Baturay'ı geçtik lan. Baturay yapamadığını biz yaptık ve polis arkamızda. Uf, o hmm, arkadaşlar inanamıyorum. Aha kaç kaç kaç. Böyle bir şey yaptığıma inanamıyorum lan. Hadi biraz şey yapalım. Yine geliyor lan. Hayran hayranlar buldu bizi. Minecraft Hunger Games. Lan bu ne lan? İkide bir video geliyor. Neyse arkadaşlar, video geliyor ben şey reklam geliyor. E neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka video görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.